Rüzgar, esintisiyle uzak diyarlardan getirdiği hikayeleriyle insanların yüreklerine dokunur. Gurbet, özlemiyle, hüznüyle ve umuduyla her birimizin iç dünyasında sırlarını paylaşan derin bir hissiyattır. Köklerinden koparılıp başka topraklara savrulan insanlar, adeta rüzgarın getirdiği birer yaprak gibi geçmişleri ve gelecekleri arasında bir denge kurmaya çalışırlar. Yabancı topraklarda ilk adım atıldığında iç burkan bir sessizlik kaplar etrafı. Dil, anılar ve aidiyet bir anlığına bile olsa bir rüyanın içinde kaybolmuş gibidir. İnsanın yüreğine saplanan ilk diken gurbetin ta kendisidir. Eski sokakları, güzelim doğayı, annenin elleriyle yapılan yemekleri özlemek, adeta bir parçanın eksik olduğunu hissetmektir. Yeni yerlere uyum sağlama çabaları bazen bir kahkahanın ardında saklıdır. Bir dil, aidiyet duygusunun taşıyıcısıdır ve yeni bir dil öğrenmek, yeni bir kimliğin temellerini atmak anlamına gelir. Ancak unutmamak gerekir ki yeni kimlik eski kimliği tamamen yok etmez. Sadece onunla bütünleşir. Anılar adeta kaybolan köprülerdir. Eskiden yaşananlar şimdi yaşananların temelini oluşturur. Babanın sıcak bakışları, çocukluğun güvenli sığınağı olan evin kokusu. Bunlar gurbetin en zorlu anlarında insanı ayakta tutan hatıralardır. Gurbetin içinde yüzdüğünüzde bu anılar sizi kucaklar ve kendi dünyanızı hatırlatır. Belki de en acısı sevdiklerinizin yüzünü hatırlayamamaktır. Onların gülüşleri, sesleri ve kokuları sadece zihninize kazıdığınız anılarda canlanır. Özlem, onların varlığını daima hissettiğiniz bir boşluğa dönüşür ve zaman zaman bu boşluk yüreğinizi sıkıştırır. Gurbet sadece özlem ve hüzünle değil, aynı zamanda umutla da beslenir. Uzaklardaki yeni hayat, yeni fırsatlar ve yeni insanlar kendi içinde yeni umutlar barındırır. Bir ağaç gibi köklerinizi geride bırakıp yeni topraklara gönderdiğinizde filizlenen umutlar da sizi besler. Belki de en güzel yanı budur gurbetin. Bir yandan özlem duyarken bir yandan da geleceğe umutla bakmaktır. Gurbet her adımı bir öncekinden farklı bir dans gibidir. İki dünya arasında gidip gelmek zaman zaman bir denge meselesi olabilir.
Geçmişle geleceğin, aidiyetle özgürlüğün, özlemle umudun dansı. Bu dengeyi kurmak adeta bir sanat gibidir. İnsan içinde bulunduğu gurbetin büyüsüne kapılırken bir yandan da kendi köklerini unutmamaya çalışır. Gurbet belki de insanın kendisi gibi evrensel bir varlıktır. Her bir insanın içinde birer gurbet hikayesi vardır. Köklerinden uzak düşmek, yeni yerlere açılmak ve yeni anılar biriktirmek. Hepsi bir insanın yaşamının doğal bir parçasıdır. Gurbetin acısı ve sevinci yüreğimizin en derin köşelerinde yaşar ve bizi insan kılan duygularla doludur. Gurbet, yürekte bir hüzünle beraber dans eden, özlem ve umudu bir arada taşıyan bir melodidir. Her bir gurbet hikayesi birbirinden farklı renklere sahip olsa da ortak bir paydada birleşir. Bu payda insanlığın ortak deneyimidir ve her bir gurbet hikayesi bu büyük hikayenin birer parçasıdır.